Herkese selamlar. Videomuza hoş geldiniz dostlar. Shiba Coin hakkında çok güzel e, konuşmalar yapacağız. Grafiklere bakacağız. Yükselecek mi, yükselmeyecek mi? Bundan birazcık size bahsedeceğim. Bugün dibin dibine gördüğünü düşünüyoruz. E, şöyle söyleyeyim dostlar. Söylediklerimiz tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen sizin elinizdedir. E, sizi üzecek rakamlarla asla oynamayınız. Tek dileğimiz budur. Ve çok güzel bir Telegram adresim var. Aşağıya koyuyorum. Kesinlikle katılmayı unutmayın. on x, yirmi x, elli x, yüz x coinleri sizlerle paylaşıyoruz. Verdiğimiz coinler de fazlasıyla yürüyor. Gelip görebilirsiniz. Ee, dostlar Shiba Coin neden yükselmemeye devam ediyor? Yani dün de gördüğünüz gibi yedi yüz otuz seviyelerine düşüp tekrar sekiz yüz seviyelerine gelmiş durumda. Şöyle bildirimleri kapatayım müsaadenizle ben. Ee, dostlar peki e, Bitcoin paritesine baktığımızda Shiba Coin neden e, yükselmediğini net bir şekilde göreceğiz. Bitcoin paritesine baktığımızda otuz beş bin dolar. Bakın bu gece gerçekten dönüş, geri dönüş alabilir. Gerçekten yükseliş bu gece geliyor olabilir. Çünkü otuz üç binden sekti. otuz sekiz bine doğru gidiyor. Yani otuz sekiz bin, kırk bin, kırk bini geçtiğinde ben Shiba Coin dahil bütün coinlerin yükseleceğini düşünüyorum. Şöyle bakmak gerekirse dostlar B N B'ye bakmak istiyorum ben özellikle. B N B de iki yüz doksan birden <coughs> üç yüz yirmi sekize sekmiş. Hatta şurada üç yüz otuz beş seviyelerine kadar sekme olmuş. Yani benim şu an beklediğim, şuradan şeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Grubumu göstereyim sizlere. Kesinlikle aşağıya linkini koyuyorum. Katılmayı unutmayın. Ee, burada bayağı bir konuşmalar yapıyoruz. Verdiğimiz coinler yürüyor zaten, buradan kanıtlı şekilde görebilirsiniz. Kitlemiz gerçekten güçlü. Siz de kitlemize katılmak için grubumuza kesinlikle geliniz. Ee, şöyle göstermek gerekirse dostlar. Ee, bayağı bir aktif grubuz zaten. Şu an şeyi kaçırdım. Buradan gelip hangi coinleri verdiğimizi falan görebilirsiniz dostlar. Ben şimdi birazcık Shiba Coin'in e, miktarından bahsetmek istiyorum. Direkt şuradan bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an e, hacimi görüyorsunuz değil mi? Bakın hacim inanılmaz şekilde artmaya devam ediyor. Çünkü bugün bir yükseliş gelebilir. Bugünkü yükseliş yani ikiye katlasa bile paranızın birçok kısmını kurtaracaktır. Kesinlikle bence zarar satışı yapmayın. Güzel günlerin geleceğini düşünüyorum. Mega Boğa'nın daha başlamadığını düşünüyorum dostlar. Ee, kesinlikle zarar satışı yapmayın. Shiba gerçekten kaliteli bir proje olmasa Binance'te listelemezdi. Diyorsunuz ki yani çok düşük, bunun dibi dibi var mı? Her zaman dibin dibi vardır. Fakat bence artık dipten sekti. Zaten birçok coin güzel bir pump yapmaya başladı. Şuradaki pump'ı görüyorsunuz değil mi? yedi yüz otuz seviyesindeki. Ben daha güzel pump'ların geleceğini düşünüyorum. Amazon ve Alibaba ile anlaşmalar gerçekleşirse daha da inanılmaz şekilde bu coin'in uçacağını, çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Bana destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum dostlar. Görüşürüz.